Hadi Ares. İngilizce öğreniyoruz. Evet, İngilizce. One, two, three, four, six. Beşe kadar. Tamam mı? How are you from? I am from. I am from. Sen de diyeceksin ki I am from yani kafes. Kafeste yaşıyorum diyeceksin. Tamam mı? How are you? Sen de fine, thanks you diyeceksin. Tamam mı? Okey mi? Okey. Yes. No. Windows. Pencere. Door. Kapı. Blue mavi. Yellow yeşil. Yok, sarı. Yellow sarı. Blue mavi. Tamam mı oğlum? Okey. Boyfriend. How are you? Fine, thanks you.